Ya kardeşim, siz belediye başkanlığı yapıyorsunuz. Ya etrafımıza doğru dürüst adamlar alın, sorun buranın değeri nedir? Siz bunları bilirsiniz. Eline kimle tutuşturuyorsa, geçen gün televizyonda gördüm. Vallahi de billahi de bak yemin ediyorum size mübarek gün. Utandım. Şunu gösterdi biliyor musunuz? Şunu gösterdi.
Bu nedir?
Bu da yeni. En son bu ilk defa çıktı. Bu ilk defa çıktı. Herhalde televizyona giderken Mansur Bey'in eline yine bu e, e, İmar Daire Başkanı e, Ertuğrul Candaş bunu tutuşturmuş. Böyle bir zihniyet, böyle bir... Ya adama utanıyorum da adam da küçük düşüyor.
Kaç kaç kat kaçak?
Şimdi bakın ne diyor biliyor musunuz? Yandaki bina boyu bu kadar. Bunun da burası bu kadar olması lazım. Yandaki bina bu kadar. Bunun da bu kadar olması lazım.
Ha, yandaki binayı mı kendisine emsal al- alıyorlar?
Buralar kaçak diyor ya. Emsal alıyor, oraya emsal alıyor. Peki o oraya emsal alıyor.
Ha.
Ya böyle bir zihniyet var mı ya? Böyle bir anlayış var mı? Bakın biraz sonra size fotoğraflar göstereceğim. Ama daha önce kendi yaptığı inşaatın fotoğrafı. Bu da kendi yaptığı inşaatı. Buraya da vermiştim fotoğrafı. Bu Mansur Bey'in kendi Beypazarı'nda yaptığı bina.
Anladım.
Bu da yandaki bina. Bakın görüyorsunuz.
Ha, o, o, o emsalse diyorsunuz. O zaman
Hatta ekrana verirler. Mansur Bey'in de buradan keselim o zaman. Böyle saçma bir şey olur mu ya?
tamam, bu izleyicilerimiz anlamışlardır bunu çok net.
Böyle bir saçma bir zihniyet olur mu? İçeriye vermiştim ben içeriye.
Anladım.
Bunun bitmiş halini vermiştim en son.
Fark etmez Sinan Bey, görülüyor zaten şu anda.
En son bize gelmişti. E şimdi o zaman diyeceğiz ki bunun bitmiş hali var.
Ha, bitmiş hali mi? Tamam.
Daha devam ediyor. Bu on üç kat devam ediyor.
Anladım, büyümüş.
Diyeceğiz ki biz Mansur Bey'in kendi yaptığı inşaat bu. Bu inşaat da zaten ha, geldi herhalde.
Ha, geldi.
Buyurun. Ah, aynı fotoğraf. Buyurun. Kaçak katları gördünüz mü bu zihniyetle? Yıksın Mansur Bey burayı. Ki burası da şaibeli. Oranın imar daire başkanı, imar şube müdürü bir sürü numara yaptı. Emsali değiştirdi, onu yaptı, bunu yaptı. Aldı oradan Büyükşehir Belediyesi'ne getirdi. Orada çalışıyor adam şu anda. Ya Beypazarı Belediyesi'nin yetkisinde bir kurum orası, parsel orası. Yani sen bu inşaatı sen kendi belediyene nasıl alırsın ya? Bir kere bu tam bir şaibe ya. Hiç kimse buna dur demeyecek mi ya? Kendi binasına iskan verecek şimdi. Bir takım binalara iskan verdiği gibi. Onu da geleceğiz biraz sonra.
Hmm.
Hangi binalara ne iskanları vermiş? Nasıl verilmiş o iskanlar? Nasıl olunmuş o iskanlar? Buyurun Ankara'daki binalar. Böyle hızlı hızlı geçeyim. Arkadaş alsın. Bu ne? Buna bir şey yapıldı mı? Bunlarda da durdurma var. Al. Bu bina burada, bu bina da burada. Hadi bakın bunu da buradan keselim o zaman. Al.
Şimdi ben bu mantığı anlamadım.
Al.
Yani yanında kısa bina varsa bütün binaların o zaman üstü öyle mi?
Öyle.
Yani o zaman bütün Türkiye, <laughs> bütün Türkiye.
E, Mansur Bey'e göre öyle. Bende seksen tane böyle fotoğraf var.
<laughs> Ya İstanbul'da o zaman görseniz yani.
Bak. Aradaki mesafeye bak. Bak. Binalar burada. Buyurun al.
Peki.
Bir dakika peki demeyin.
Anladım. Diyeceğim, <laughs> diyeceğim Sinan Bey.
Şunlara bakın alın. Keselim hadi. Mansur Bey'in zihniyetiyle bunları keselim. Bunların iskanlarını veriyorlar şu anda. Buyurun alın binalara bakın.
Yani sizin Togolar için e, o aynı boyda olması gerekiyor.
Bulun. Evet. Adamın zihniyeti bu. Alın size en bariz örnek. Buyurun. Alın hadi bunu da kesin atın. Buyurun. Bunu da kesin atın. Ha bina burada. Bu da burada. Bu da fazla. Böyle bir belediye başkanlığı, böyle bir zihniyet olur mu? Ben bakın açık söylüyorum. Tamam, Mansur Bey'le şu anda biz birbirimize girmiş vaziyetteyiz. Birbirimize sokulmuş vaziyetteyiz. Ee, ben hakkımı alacağım. Benim başka hiçbir işim yok. Ha, bu arada üç tane işim vardı. Üç işimi de iptal ettim. Yani üç tane daha böyle inşaat yapacaktım. Tek inşaatım bu.
Hmm.
Mansur Bey'le bana şöyle bir faydası <laughs> oldu. Mansur Bey'in sayesinde bir daha iş yapmayacağım. Niye yapayım? altmış iki yaşına gelmişim. Burayı bitiririm. Yeter. Ne yap?
Hmm.
Orada iki yüz elli üç yüz kişi çalışıyordu. Geldi mühürledi.
Yapmayın ama tabii siz önemli bir iş adamısınız.
Tamam da geldi mühürledi.
Yani yanınızda insanlar ekmek.
üç yüz kişi ekmeksiz kaldı.
Hmm.
Peki Ankara'da, Ankara'da e, geçen gün bir açıklama vardı. Onun bantını da vermiştim. E, yüz elli tane proje var, seksen tane proje var, yüz on tane proje var diye bağırıp duruyordu televizyonlarda.
Şimdi o FETÖ'yle ilgili bir iddia var. FETÖ şeyleri.
Yani durun, FETÖ'ye gelelim.
O, o, o FETÖ'den önce tabii yani ona gelmeyelim şimdi.
Benden önce iki tane daha notum var. Onlar da var. Bakın şu çok önemli. Mansur Bey geldiği zaman, aramız iyi o zaman, on altı on iki bin on dokuzda İmar Daire Başkanı soruyor. Ben vatandaşımız anlasın diye. Yani kendi İmar Daire Başkanı. Ya bu Sinan kardeşimizin işini ne yapacağız? Nedir bu iş? Anlat diyor bana diyor. İmar Daire Başkanı da diyor ki buranın durumu kanunun maddesine göre diyor. İmar planı değişirse diyor. İmar Daire Başkanı Mansur Bey'e yazıyor. Binanın durumu, binanın parseldeki konumu, kat adedi, yapı yaklaşma mesafeleri, kaks ve taks veya kullanım kararı gibi plana ait kararlara aykırı hale düşen yapılar ruhsatlı ve ekip proje göre tamamlatılır diyor efendim. Buraya bir şey yapamayız biz diyor. Sinan Bey'in ruhsatı var diyor.
Ha, anladım.
El cümle bir sürü bir şeyler yazıyor. Yazdığı burada hiç olumsuz bir şeyler yok. Mansur Bey bununla yetinmiyor. İmar Daire Başkanı'na güvenmiyor demek ki. Dönüyor hukuk müşavirine, hukuk baş müşavirine soruyor. Ya buraya biz ne yapacağız diyor. İmar Daire Başkanı bana bu yazıyı yazdı ama diyor. O da diyor ki İmar Daire Başkanı efendim bunları biz bu kendi iç çalışmalarını e, idare mahkemesinden evrak istiyorlar, evrak gitmiyor, evrak istiyorlar, evrak gitmiyor.
Siz bunları nereden öğrendiniz? Bu, bu, bu bilgileri nereden aldınız?
Biz de işi takip ediyoruz. Bunlar tutuyorlar ne kadar evrak varsa yanılmıyorsam bin beş yüz iki bin sayfa kağıttı, çöptü, çalıydı, çırpıydı. Hepsini U Y A P'a yüklüyorlar bunları.
Ha, U Y A P'tan aldınız.
Biz de U Y A P'tan aldık bunları.
Anladım.
Bizim haberimiz yok bu yazışmalardan. Bizim kendi iç yazışmalar U Y A P'ta da şu anda duruyor. Hukuk Daire Başkanı on sayfa çok güzel yazılar yazıyor ve Danıştay'ın bunun emsal kararları, yani Sinan Aygün'ün müktesap hakkı olmuştur burası. Sinan Aygün'ün kazanılmış hakkı olmuştur burası diyor. Biz buraya bir şey yapamayız diyor. Bunları yazıyor Hukuk Daire Başkanı. Sonuç olan, sonuç olan, sonuç olarak da diyor ki on iki Temmuz iki bin on dokuz tarihinde şu madde madde kafanızı konuşmuyorum. Yargı kararının uygulaması yönünden plan değişikliği birlikte değerlendirilmesinin ve yukarıda geçen bahçe, geçen yargı kararlarının tanımlanan müktesap hakkı da nazara alınarak işlem tesis edin diyor. Adamın kazanılmış hakkı var diyor.
Yani kazanılmış hak.
Bunu ben demiyorum.
Altını bir kere daha çizdiniz.
Benim avukatım demiyor.
Peki.
Mansur Yavaş'ın altmış tane avukattan bir tanesi diyor. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı'nın temyiz isteminin reddine. Kim temyiz etmiş? Büyükşehir Belediye Başkanı itiraz etmiş. Karar burada.
Tamam.
Bu kararı alıyor. Bu kararı aldıktan sonra davayı biz kazandık diyor.
Hmm.
Bir daha okuyorum.
Ama zaten tar- taraf olan Ankara Büyükşehir Belediyesi değil mi?
Davalı.
O zaman kaybeden Ankara Büyükşehir Belediyesi olmuyor mu?
Evet. Ankara Büyükşehir Belediyesi kaybetti.
Ben öyle anladım.
Aynen doğru anladınız.
Peki.
İnşallah vatandaşımız da anlamış. Bakın davalı Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın tevyiz, temyiz isteminin reddine diyor. Davayı kaybediyor. Davayı kaybettiği gün bunu atıyor. Ve bu adam Ankara yönetecek. Ve yönetmeye çalışıyor daha doğrusu. Başka yerleri inşallah yönetmez. Ben hayatta olduğum müddetçe de evet.
Gelelim, gelelim yüz bin, <laughs> yüz bin metrekare lütfen o sorunun cevabını merak ediyorlar.
Gelelim yüz bin metreye. Ya şimdi bakın ben inşaat müteahhitiyim. Benim babam inşaat müteahhiti. Büyük babam da inşaat müteahhiti. Biz Gümüşhaneliyiz. Biz Kelkitliyiz, Köse ilçesindeyiz. Bizim oradan duvarcı çıkar. Bizim oradan müteahhit çıkar. Biz üç kuşaktır müteahhitlik yaparız. Kaçak inşaat benim şu anda hayatımın geldiği müddetçe ne büyük babam, ne babam, ne ben üç kuşaktır. Bir tane kaçak inşaatımız olmadı bizim. İlk defa başıma gelen FETÖ kumpasıyla, Mansur kumpasıyla geldi. Şimdi bir de mantık şunu gerektiriyor. Ee, metrekare metrekare buranın ne kaç metrekare olduğunu söyleyeceğim. Ve şuna çok üzülüyorum, şuna çok üzülüyorum. Yani bu arada Mansur Yavaş'a da yanındaki ekiplerince, İmar Daire Başkanı'nca, Hukuk İşleri Daire Başkanlığı, hukukçularına kumpas kuruldu diye şüpheye de kapılıyorum. Çünkü bir insan bu kadar kandırılmaz ve bir insan bu kadar aciz duruma düşürülmez. Hiç mantık alıyor mu? Gösterdim. Bakın kendi hesapları burada. Belediyenin kendi mühürleri burada. Bakın size burada göstereyim, burada göstereyim. İnşaatın, bakın inşaatın otuz beş bin metrekaresi otopark.
İnşaatın tamamı yüz yirmi metre değil, yüz on dokuz bin beş yüz metre. yüz yirmi bin metreden beş yüz metre düşük.
Tamam.
Bu. Bunun otuz beş bin metresi otopark.
Tamam.
Araç park edeceksin oraya.
Tabii.
Kaç tane? Bin tane araç park edeceksin. Bunun on yedi bin beş yüz metrekaresi, işte işi bilmiyor. Ben cahil deyince beni mahkemeye veriyor. Bana cahil dedi. O davayı da kazanmış. Cahil demek de suç değilmiş. Bu cehalet neyse ben de, demeyeyim yine o belediye başkanımız.
Olsun, siz yine de söylemeyin. Siz demeyin lütfen.
Bodrum kat sığınakları, yangın ve kullanma suyu depoları, trafo ve jeneratörler, binada olanlar, odaları, elektrik odaları, pompa eşanjör odaları, elektrik ve tesisat şaftları, atık toplama alanları, çöpler nereye toplanacak?
Şimdi tüm bunlar, bunlar on yedi bin beş yüz metrekareyi tutuyor.
on yedi bin beş yüz metre okuyorum, devam ediyor. Kaçış yolları, mescitler, sosyal tesis, on yedi bin beş yüz metre oraya gitti. üç bin metre yüksek bina, üç bin metre tesisat katı kullanmak durmasın. Duruyor tesisat katı orada. Yani yirmi sekiz kata pompa basamıyor. on dört kata bir basıyor pompa. on dört sonra bir kazan dairesi daha yapıyorsun orada. Kazan dairesi duruyor da projede burada duruyor.
Hı hı.
Proje hesabı da burada. Burada bakın su deposunun hesabını yapmışız biz. Yangın suyu saatte.
Neden anlatıyorsunuz bunları? Yani bunların varlığının ne demek, ne demek istiyorsunuz?
Yani şunu şunu anlatıyorum. Hesap yapıyorlar ya. E, Uğur Dündar'a saygım var. Gazeteci mesleğine, yaşına saygım olduğu için çok fazla bir şey söyleyemiyorum. Ama yani doksan beş bin metre çarpı yüz bin metre çarpı on, bir katrilyon. Uuu, alkış alkış alkış. Ya şimdi ya ara bir, beni ara. Ya Sinan sen niye böyle yaptın kardeşim de ya?
Hmm.
Senin yüz bin metre fazlan mı var? Gidiyorum, devam ediyoruz. yirmi altı bin metre A blok ve B kulenin her katında bulunan katolleri. Bakın şunu çıkartayım ben size. Şunu göstereyim ben size. Şimdi şu yeşiller kullanım alanları. Şu kırmızılar da metrekareye dahil olmayan alanlar. Bunları ben uydurmuyorum. Bunları kanunla yapılıyor. Siz apartman dairesinde mi oturuyorsunuz? Nerede oturuyorsunuz bilmiyorum.
Apartman dairesinde oturuyorum.
Siz apartmanın asansörünün ortak alanının metrekaresi metrekaresine girmez. Bakın burada sekiz tane asansör var.
Ha, onu mu anla- anladım.
Evet.
Anladım Sinan Bey.
Burada katolleri var. Balkonlar var.
Yani o, onlar bütün bunları mı ele alarak rakam belirtiyorlar?
Burası bakın dokuz yüz kırk iki metre. Tabii ki onlar da alıyor. Ben asansörümü satıyorum.
Ama siz diyorsunuz.
Ben koridorumu satıyorum. Ben katolünümü satıyorum. Ben buradaki yangın merdivenimi satıyorum. on binle çarpıyorlar. Bu kadar cahilce bir şey olur mu ya? Bakın hesap bu. Proje de kendisinde duruyor proje. Proje kendisinde duruyor. Proje elinde proje ya. Bir aç, bir bak. Çağır o çok bilen İmar Daire Başkanı Ertuğrul Candaş'ı. Şimdi inşallah Mansur Yavaş bunu izler. Ben Mansur Yavaş'a burada iyilik yapıyorum aslında. Bakın şu şu değildir. Şunu da söyleyeyim. Mansur Yavaş beni yarın arasa, pazartesi arasa, salı arasa gider makamına Büyükşehir Belediye, bunların hepsini teker teker anlatırım ben. Hiç çekinmem bunları anlatmaktan. Yani benim şöyle bir tarzım yok. Efendim ben ayağına gitmem, ben giderim. Bu benim konum değil. Biraz sonra göreceksiniz Ankara'nın konusu. Size öyle fotoğraflar göstereceğim ki şaşırıp kalacaksınız.